Kanalıma videom. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ay nereden nereye uçuyorum ben ya? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Toca Life şehrinin en ünlü restoranlarından birindeyiz. Ve bugün arkadaşlar bu restoranda bir günlüğüne garson olacağım. Hadi videoyu hiç uzatmadan geçelim. Şimdi arkadaşlar bu dolap personellere özel bir dolap. Hemen açıyorum. Çünkü bugün ben de personelim. Şimdi arkadaşlar burada aksesuarlar ve kıyafetler var. Ben garson alacağım için bu kıyafeti giyeceğim. Ben giyeyim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar ben giyindim ve bence çok mükemmel oldu. Ben acayip bayıldım ve yemek kokuları geliyor arkadaşlar. Galiba bir yemek hazır. Hemen onu aşağı götürmek istiyorum. Gelin beraber buraya gidelim. Yani yemekleri yaptıkları yere. Şefim ben geldim, hazırım. Çok şükür gelebildiniz Merve Hanım. Yemeklerimiz burada. Tepsiye koyup masana olarak 13'e götürebilirsiniz. Tamam, ben hemen tepsiye koyayım. Bunu koyuyoruz. Bunu da koyuyoruz. Bunları kapatıyor muyum? Tabii ki de. Tamam, kapatayım şöyle. Ay, böyle. Şunu da buraya koyalım. Her şey bu kadardı değil mi? Acı sos istemişlerdi. Bunu da böyle koyalım. Ay. Götürebilirsin. Unutma, masana 13. Tamam, ben zaten unutur muyum yani canım? Hiç unutmam ben. Ay arkadaşlar masana o neydi? Neyse arkadaşlar ben şimdi ikinci kata gidiyorum. Evet şu an arkadaşlar bayağı yavaş gidiyor asansör. Yani bu kadar yavaş olacağını ben beklemiyordum. Ay. Evet arkadaşlar yani bayağı yavaş bir asansörde ikinci kata gidiyoruz şu anda. Ay ayol ışığa ne oluyor be?
Aa! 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 Asansör durdu. Düşündüğüm şey olmasın. Hayır, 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 hayır. Düşündüğüm şey olmasın. Hayır, asansörde kalmış olamam. Allah'ım, asansörde kalmış olamam. Hayır, neden hep böyle şeyler benim başıma geliyor? Ya ben asansörde kalmış olamam. Şu an çok korkuyorum arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Elim ayağım titriyor. Ay, ay arkadaşlar geçti. Siz korktuğumu görmediniz, tamam mı? Oraları geçtiniz ve korktuğumu görmediniz kesinlikle. Ay ama gerçekten ben bayağı terledim, böyle çok korktum arkadaşlar. Neyse, geliriz birazdan. Evet arkadaşlar, şu anda biz geldik. Hemen bunu masaya götüreyim. Bakayım. Ay sen ne yapıyorsun be? Aa, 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 aa. Ay nesin sen ya? A uzmanı mı? ADM uzmanı falan mısın? Ay yemeklerimi getir çabuk bana. Bayan Violet. Masa 13. Hemen Bayan Violet. Evet, yemeklerini de şu şekilde hemen hepsini koyayım. Bunları da alayım. Bakın yemeklerin şu şekilde hepsi birbirinden ziyade güzel şekildedir. Acı sos istemişsiniz. Hemen şöyle, ay pardon ama bir kalkın. Hemen şöyle koyayım. Bu da ekmeğiniz, ister misiniz? İstemez. Bir daha buraya gelmeyeceğim. Sadece bu paramı boşa yapmayayım diyeydi. Ya Bayan Violet birazcık ayıp oluyor yani. Benim de burada ilk günüm. Benim de burada ilk günüm. Allah Allah. Ay neyse. Koyayım şunu da. Ay atayım gitsin Allah'ım ya. Ah neyse. Ay şapırdatma be. Evet arkadaşlar, ben birazcık hastayım bu arada. Daha yeni söylemek aklıma geliyor. Sesim veya burnumu çekmem size rahatsız edici geliyorsa hiç alınmam yani. Videoyu kapatıp geçebilirsiniz. Ay gel hayatım, evet burası çok ünlü bir restoran. Seni gerçekten hayran bırakacağım. Demek öyle. Seni affedebilecek miyim? Affedebileceksin tabii ki de. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Önceden menü alabilir miyim? Menülerimiz maalesef sofraya geçince oluyor. Önceden veremiyoruz. Lütfen sofraya geçin, biz yardımcı olacağız. Ay tamam. Burası iyi değil mi? Evet, burası çok iyi. Tam ön. Evet, hadi otur. Oturdum. Garson, garson alabilir miyiz? He buyurun. Bizim bebeğimiz yok da. Bebekleri hiç sevmeyiz. Mama sandalyesini alabilir misiniz? Ha tabii ki. Alayım tabii ki. Bir de bana su. Su önünüzde var. Hemen koyayım ben. İstemez ben koyarım. Tamam o zaman sorma yani. Başlayacağım şimdi istemezine. Müşterilerle düzgün konuş. Giderken de iki tane menü götür. Ay tamam ya. Ay tamam tamam. Ay sen nasıl bir garsonsun? Gayet normal ünlü bir garsonum. Ünlü müyüm bilmiyorum. Ay bu ne be? Ünlü müyüm bilmiyorum ama gayet normal bir garsonum. Sus şimdi işine bak sen. Garson. Efendim. Ya tek garson sen misin? Evet benim ya. Ne olacak şimdi? Ay Allah'ım. Ben smoothie istiyorum. Burada smoothie var mı? Efendim burada smoothie, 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 patito, pati, pati. Burada smoothie var mı bilmiyorum. Smoothie diyeceksin, tamam mı? Smoothie var mı bilmiyorum. Ay Allah'ım, ne istiyorsunuz? Menü getireyim mi? Getir. Getir. Tamam. Ay menüleri alayım. Ay sen de nerelisin sen? Allah'ım ya. Alın menüleriniz. Ay ne fırlatıyorsun? Bir yerine bir şey geldi. Ay ne fırlatıyorsun? Bir yerine bir şey geldi mi hayatım? Hayır, bir yerime bir şey gelmedi. Ama gerçekten ne çok acıdı. Ay Allah'ım, bunlar aşk kuşko derisi olmuş. Ben buradan kaçmam lazım benim. Bayan Violet, söylemesi ayıp ama bir tane şey galiba Danilo Şef gibi yiyorsunuz yani. Daha bir tane yemeğiniz bile bitmemiş. Bir saat oldu. Daha müşteriler aldım ben.
Sana mı soracağım be? Ben senin gibi ben senin gibi Mehmet Şef ve Somer Şef gibi yemiyorum. Ben Danilo'yum. Ay tamam, ne yapıyorsan yap. Bunu da alayım. Menü. <gasps> Ay yüzüğe bak. Alsam mı? Yok almayayım ya. Almayayım. İnsanların şeyidir. İnsanların garson. Ay ne şu aşk kokuşkolar Allah'ım. Ay arkadaşlar ben nereye düştüm ya? Nereye mi düştün? Canım çok acıyor. Ben buradan kaçıyorum. Evet, ne istemiştiniz? Ben bir tane et sote istiyorum. Var mı? O ne be? Bir dakika alıyorum. Ay ne yapıyorsun sen be? Alıyorum, 2 dakika lütfen. Bundan mı? Ha, tabii ki de ondan. Et sote mi bilmiyorum ama bundan istiyorum işte. Aynısından 2 tane olacak. Ay tamam. Ekmeğiniz şöyle. Evet, mumu da ekmekle şey olmasın. Ay romantizmamızı bozdu ya. Biz mumu yaktıysak yakılı kalacak. Aynen ya. Ekmek yanarsa da bana ne, kaçarım. Aynen. Ay arkadaşlar sesim bayağı kötü şu anda. Ay ya yemeğimi ver. Ay pardon, ben de onun için geliyordum. Unuttum yemeğinizi Bayan Violet. Pardon. Yeni menülerimiz var. Yeni menülerimiz var. Aa, ne menüsü? Açıkçası ismini bilmiyorum ama yapabilirim yani. Yapabilirim. Bakın yaptım. Yaptım. Evet. Ve bir tane daha bundan olacak. Ay bunu nasıl yapmıştım ben? Az önce nasıl yaptım bunu? Ay bunu az önce nasıl yaptım ben? Patatesle mi yaptım? Ay neyle yaptım Allah'ım? Allah'ım Allah'ım. Hayır. Hayır, yanlış oldu. Neyse hiç yanlışına manlışına şimdi. Evet, tabaklarımız. Şu şekilde yemeklerimiz oldu. Bunlar da istendiğine emin misin? Normalde hiç istenmeyen yemekler. Ya Bayan Violet'e az önce bundan götürdüm yani. Nasıl istenmeyen yemek oluyor? Heh, he. Tamam, ben şunu alayım hemen. Ben götüreyim. Ya tabaklar. He, alayım bunları alayım. He, bye. Tschüss. Tschüss. Ay tschüss. Geldik arkadaşlar asansörde kalmayarak çok şükür. Evet, yemeklerinizi getirdim. Getirdim yemekleri.
Ay tamam ya. Sen nece konuşuyorsun? Biz İtalyanız, İtalyan. İtalyanlar böyle mi konuşuyor? Biz İtalyanız, İtalyan. İtalyanlar İngilizce konuşur be. Sen nasıl İtalyansın? Türksün, Türk. Bildiğin Türksün sen. Sen de Türksün. Ha ben İtalyanım. Ay sen İtalyansın. Ay tamam İtalyansın. Ay arkadaşlar vallahi bunlar aşk kuşko delisi olmuş. Sen bize ne dedin be? Sen bize ne dediğinin farkında mısın? Ha? Farkında mısın? Evet farkındayım. Aşk kuşko delisi dedim. Neyse seninle uğraşamayacağım. Ver yemeklerimizi. Şöyle ay. Şöyle sizin yemeğiniz. <gasps> Bu da ne? Ben patates sevmiyorum. Ayrıca bu işte ben bundan istiyorum bundan. Ha, şimdi görürsün sen. Bayan Violet, üzgünüm ama almak zorundayım. Aa, gidiyorum ben be. Tschüss. Ah, ben de dayanamıyorum. Bu bir rezalet. Ama açlıktan ölemem. Tabii ki de açlıktan öleceksin. Ayrıca bu boşa mı gidecek? Ben yerim. Nam nam. Iy, iğrençsin. İğrenç. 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 Yani midem bulandı. Ya. Ya. Ya Allah'ım senin içine tiksinti duygusu mu girdi yani bu ne? Aşk o duygusuyla tiksinti duygusu girmiş senin içine sadece. Başka bir şey yok. Evet öyle. Çok açım. O yüzden buradan gidemem. Bir daha gelmeyeceğiz zaten. Hadi yemeklerimizi yiyelim. Nom nom nom. Ah, nom nom nom. Ah, aynen. Ay siz birazcık daha böyle devam edin zaten. İğrençsiniz. Tschüss. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım bu videomu severek izlemişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz bildirimleri açıp yorumlara beğendim yazabilirsiniz. Like de atabilirsiniz. Öptüm.